Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağrı Pro bilgisayar birlikte arkadaşlar. Tadam! Mortal Kombat oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben şey Shao Kahn'la Rain'i aldım paralı olarak. Diğerleri ücretsiz ama paralılar da var. Onları maalesef ki alamadım. Biz, bizim bildiğimiz karakterler bir de Shao Kahn'la e, Rain var. Bunlar sadece. Paralı olanlar onlar. Evet arkadaşlar, siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şey, sizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olun. yirmi beş aboneyim ama elli abone olmak istiyorum. Arkadaşlar şurada şey gözüküyor. Ee, Scorpion. Hadi bakalım. Bunlar gerçek mi? Arkadaşlar sadece ben de şu karakter, bir dakika. Ben de sadece şu, bir dakika. Şu karakter bir de şu karakter vardı. Hepsi açılmış. Oha! Arkadaşlar baksanıza. Sadece şu, bir de şunu almıştım. Hepsi açılmış. Oha, bunu beklemiyordum. Bence hemen Joker'i seçeyim. Arkadaşlar ama ben bilmiyordum ki. Ana. Tamam hadi bakalım. Arkadaşlar çok mutlu oldum ya. Joker gelmiş bildiğin. Hepsi gelmiş yani. Paralı karakterlerin hepsi gelmiş. <laughs> Arkadaşlar birazcık iğrenç gözüküyor. <laughs> Oha, gerçekten çok güzel vuruyor. Hmm. Ay, hayır. Tamam. Arkadaşlar benim kardeşimin yarın doğum günü. Ona doğum günü kutlu olsun diyebilirsiniz. <laughs> İşte bu. Wee. Evet. Hop gel gel. Oh. Bak sen hep bu hareketleri yapıyorsun. Pislik. Hayır. Hayır. Oha. Onları nasıl yapıyor ya? Yürü git. Basket bile.
He, ne oldu paşam? Güzel güzel dinlenemedin mi? Bir dakika, ben bunun fatalitesini fatalitesini yap yapalım bakalım. Fatalitesi nasıl bir şeymiş? Aman boşver. Fatalitesini yapamadık. Bakalım neymiş bu? Hmm. <laughs> Evet. Ve hemen Evet, evet, evet. <clears throat> Spawn'ı... Lan Deadpool bu. Deadpool. İşim bitti. Oha! Combo yaptım. İşim bitti. No, no. Bir de. <laughs> Karakter mük. Bizim karakter şovlara gidiyor. Ölüyor bizim şey. Gel gel gel. Adama kız ağzıma sıçtı. Hayır hayır hadi. Oha! Kız ağzıma ediyor. Bal of. Balyoz. Anam, balyoz yapamadık, Allah kahretsin. Bu ne? Ay. Oha, o ne lan? Oha. Oha. Lan ne oluyor? Oha. Ne, ne hayvan gibi şey. Fa, fa, fatality şey. Fatality blow. Fatal blow. Ama bunun ikini de yapamadık. Buna balyozu vuralım. Ya hak. İşte güç. Bende. Oha, o ne? Oha. Oha. Arkadaşlar ben bir dakika bir tuvalete gideyim. Evet geldim arkadaşlar. Arkadaşlar hep merak ettiğim şu Shiva dört kollu mu?
Olmaz olur mu? Seçelim. Arkadaşlar ben Jacky Briggs'i sevmiyorum. Ve e, ben hep Dilek abla zannediyorum. Dilek ablaya da benziyor ya. Onunu, onu lan. Evet arkadaşlar devam. Oh, hayır! Şerefsiz. O, o ne lan? O, o ne lan? Oha! Şiva ağzına etti adamın. Yani şey. Oh! Akkara akkara yapacağım şimdi seni. Akkara akkara. Attaki muaki. Attaki muaki. Atak attaki muaki. Oha. Bir dakika çakayım onun ağzına. Onun ağzına çakarım he. Ağlama, ağlama. Ağlama. Aa, bere bere gibi yapıyordu. Bere bere gibi yapıyordu. Bere bere gibi yapıyordu. Ene mene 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 patoto. Toto mu? <laughs> Ene mene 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 gabado. Ene mene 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 varodo. Ene mene kasten vato. Ene mene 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 mene. It the speed up. It the summer. Aha! Fatal Blow nasıldır? Oha oha oha. Oha! O ne? Jacqui Briggs'in pekmezini çıkardı. Bir dakika bakalım mı fatalitesi yakından mı yapılıyor? Heh, yakından yapılıyormuş. O ne lan? Anam derisini yüzdü. Allah Allah Allah. Pekmezini çıkardı. Evet arkadaşlar bu sefer de em, Robocop'u seçtim. Arkadaşlar bütün insanlar açıldı ya, istediğim karakteri seçebiliyorum. Bitti sen. Robocop bakalım ne yapıyor? O ne lan? Neyse. Ben kendim yaparım, öğrenirim. O ne lan? O ne lan? O ne? Oha! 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 Kafasına pekmez yapıyor. Yani kafasında pekmez çıkarıyor. <laughs> Bir dakika, gerçeği neymiş? Aa, gerçe gerçeği neymiş? Aynısı. Bir de şu şah diyor. <laughs> Gel gel akkara akkara gel. Biri. Allah Allah biri. <laughs> İyi yandı. İyi yandı. Allah Allah. Tam başladı. Akara akara round iki. Oh no no no. Biri. Biri. Şu yapmayı şey yaptım ben. Verilerim. Ya elektriklenme işte. Puh, puh. Puh. Oha. Hayır. Akara akara hayır. Akara akara hayır. Oh. Akara akara akamamuaki. Oh. Niye? Akara akara akamamuaki. Ay oh no no no. Ölüyorum ölüyorum hayır. Hayır hayır hayır. Gel gel gel. Hayır hayır. Olmaz olmaz olmaz, hayatta olmaz. Hayır hayır hayır. Yes. Ah. Uy. Kafasında silah kırdı. Oha. İçinden geç. Oha. Ne avradın? O ne biçim robot? Çüş. Bir de şekil yapıyor. Arkadaşlar videomuzun sonuncu karakterine geldik. O da Şalkan. Şaka şaka. Videonun sonuncu karakteri değil. Uzun sürecek bu video. Siz izleyin, zevk alın diye. Ya hak ya bismillah. Oha birazcık acımasız oldu. Bir daha yapayım mı? Ya hak ya bismillah. Arkadaşlar çok çok güzel uyuyor bir de. Bakın. Bakın. Ya hak ya hak ya bismillah. Çok güzel uyuyor ya. Çok sevdim. Oha o ne o ne? <laughs> Ya oha o ne o ne o ne? Şöyle diye geçiyor üzerinden. Bakayım bir. Ya hak ya bismillah. Oo bak bir de orada mızrak var. Bir de ben oradaki aa, aa. Ben kendi mızrağımı kullanırım. Ey. Akira akira ıkımı. Arkadaşlar ben bunun fatalitesini biliyorum. Çünkü çok eski eskiden almıştık bunu. Ya aa bir dakika, fatalitesini yapamadık. Vur vur vur. Vursun arkadaşlar, ben bıraktım. Hatta kumanda elimde değil.
Şimdi elimde. Oo, hemen de olsun diye fatalitesini yapıyor. Onun da fatalitesini izleyelim. Çüş, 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 çüş. Ay. Oha, ayak ayak vuruşu yaptı. Aha, bizimkinin, oha. Oha. Bakın arkadaşlar, ben bununkini biliyorum. Şimdi balyozla kafasına vuracak. Ağzına ettik. Evet arkadaşlar. Bunu şimdi sümüğünü çıkaracağız. Neden sümüğünü çıkaracağız derseniz bakın şimdi. <laughs> Sümüğünü çıkarttık. Ve karşınızda Rain. Komando ustası geldi. Ananı avradını. Onun elindeki silahı ben bilmiyorum. Fatalitesini biliyorum ama şey bilmiyorum işte. Aman boş ver. Arkadaşlar yalnız e, küfürleri şakadan yapıyorum. E, ben ben benim ağzımdan kaçıyor yanlışlıkla. O yüzden ondan özür dilerim hepinizi. Arkadaşlar bana daha vuramadan öldürdüm onu. Yani o ona, o, o neydi lan? Onu ben bilmiyorum. Çık çık. Dur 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 dur. Oha, onu ışınladım lan. Arkadaşlar bu şeyle de şey, bunu da yapalım. Ondan sonra şey yapalım ya. Kapatalım videoyu. Dermişim. Şaka yaptım arkadaşlar. Bakalım kaçıncı dakikası bu? Oho, yirmi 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 olunca hemen kapatacağım onu. Oy, oy, oy. Ben bunun fatalitesini size gösteremedim. Evet arkadaşlar, Fatal Blow'unu şimdi yapacağız. Vur bir tane daha. Heh. Arkadaşlar az önce yapamadım. Çok özür dilerim ama şimdi yaptım. Uah! İyi. Uf. İçinden geçti. İçinden geçti dedim. Gerçekten bıçakları içinden geçti. Bunun da fatalitesini yapabilirim herhalde ya. Bu su oldu. Heh. Vallahi yaptım ona la. Oha.
Oha. Şuş pekmezini çıkardı. Pekmezini çıkardı diyecektim. Gözlerini kavanoz gibi bir şeyin içine koydu. Oha. Arkadaşlar son bir karakter yapıyoruz ve bu videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ise Li Kuang Kang aldık. Hadi bakalım bununla da savaşalım. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Oha! Tarımalı tüfek gibi vurdu bak. Bakın. Brrrr. Yok ya, yapamadım Allah. Flavis olsun ya. Ya lütfen Flavis olsun, vurma. Senin ağzına sıçtım. Yes. Yeah. Yes. Of course. Allah Allah Allah. Uy. Uy. Brr. Oo. He, sen bunu yaptıysan ben senin ağzına ediyorum. Artık başladım. İlk önce taramalı tüfekler gelsin lütfen. Tamamdır efendim. Bekle. Brrrr, teşekkür ederiz. Şimdi ise boku yedi bu. Gel bakayım. Son vuruşumu yapıyorum ve onu da gerçekleştiriyorum. Arkadaşlar bunun fatalitesini görürsünüz ya. Yok. Fatal Blow'unu görürsünüz. Ben bunu şimdi fatalitesini yapayım. Ay yapamadım. Tamam.